Merhaba sevgili takipçilerim. Yine ben güzel kolay bir tarifle size geldim. Ha bu kıylının içine güzelce bir paket tereyağını koydum. Bir tane yumurta koydum. Bir bardak şeker, bir bardak yağ, bir bardak yoğurt. Bir kabartma tozundan bir vanilyayı da ektim içine. Ondan sonra bak yoğurt da koyarım onu has güzel, orayı da izleyin. Abi ben göz kararı koydum ama bir yeme bir şey bir bardak, bir su bardağıdır o. Havli limonları da yıkadım. Dış kabuklarını güzelce içine rendeledim. Bir güzel hepsi rendelendi. Ha böyle azıcık da limon sıktım ben ona. Burada geçmiş gözükmemiş. Ondan sonra harala gürele başlaysın onu yoğurmaya. Kıylının içinde yoğurup kıylının içinde pişirecek onu arkadaşlar. Bak size hem bulaşık çıkartmayırım hem de çarçabuk beş çayının yanına yapacağınız bir tarif. Bunu hasta bakmaya bir yere gideceğiniz zaman da çarçabuk beş dakikada yapıp atın fırına, pişirin, götürebilirsiniz yanında. Ha burada unu da elekten geçiririm has bir güzelce. Ondan sonra girişiyorum hamana gırtlak onu yoğurmaya. Onu iyice yoğur, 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 yoğur. Adam akıllı onu bir kıvam aldır, top haline getir. Ama sakın iyice yoğurmayı unutmayın arkadaşlar. Kıylının içinde evire çevire döndüre döndüre. Ha golcağızlarım koptu onu yoğurana kadar. İyice onu hermelensin. Ha kenarlarında kıylının kıyısında köşesinde un bırakmayın. İyice hepsini toplayın. Güzelce ne yoğurduk bak gene yoğurayım, duramayırım çünkü iyice yoğrulacak bu. İyice burada yoğurun, biz bunu çok severiz. Gerçi bizim sevmediğimiz pek bir şey yoktur ama bunu da ayrı bir severiz çayımızın yanında. Özellikle hafta sonuna doğru ben habile hemence yoğururum onu. Çay demlenene kadar pişer, ılık ılık yeriz onu arkadaşlar. Güzelce bak onu kıvam aldırdım. Top gibi yaptım onu. Bak kenarlarını da toplarım has güzelce. Topla topla, kenarlarında hiçbir un kalmasın, ziyankarlık etmeyin. Güzelce toplayın. Ha burada kollarımın dermanı kalmadı. Sonra tüşleri oynarım. Ondan sonra onu var ya yumruğunuzla bastırın bastırın bastırın. Ha böyle ezin onu iyice kenarlarını kıyış, kölelerini havle güzelce onu toplayın. Elinizle bastırın. Bu çok güzel bir lokum oluyor arkadaşlar. Bastır bastır bastır. Biz bunu yüz yetmiş beş derecede atacağız onu şimdi fırına. Bak şimdi attım onu fırına. Orada güzelce piştikten sonra, hovu gittikten sonra daha üstüne pudra şekeri ekledim. Hable kıyır kıyır ağzınızda dağıl. Afiyet olsun canlarım. Havle yapın, yedirin bebelerinize.